Hiç koşullar farklı olsaydı neye dönüşebileceğinizi düşündüğünüzde içinizde rahatsız edici bir sızı hissettiniz mi? Çoğu insan bu düşünceden özellikle kaçınır. Aynaya bakıp da tanınmaz, hatta korkutucu bir şey görmek istemeyiz. Ama hepimizin içinde psikolojimizin en karanlık uçurumuna açılabilecek bir kapı vardır. Asıl ürkütücü olan bu kapının varlığı değil, ne kadar kolay geçilebileceğidir. Günlük rutininizi düşünün. İşte otururken ya da evinizin konforunda hayatın monotonluğuna sarılmışken. Her şey sıradan, hatta sıkıcı görünür. Derken ansızın bir şey değişir. Doğruyla yanlışı ayıran temel yapı çatırdamaya başlar. Peki ya bir anda toplumsal normlar ortadan kalksa? O zaman da kendinizi onurlu, erdemli biri olarak görmeye devam edebilir misiniz? Yoksa bastırmaya çalıştığımız o ilkel karanlık taraf yavaşça ortaya çıkıp hiç hayal etmediğiniz bir versiyonunuzu mu gösterirdi size? Bugün sizi rahatsız edici bir yere götürmek istiyorum. Işıkların loş olduğu, gölgelerin olduğundan uzun göründüğü bir yere. Bu, ahlaki yapımızın ne kadar kırılgan olduğunu keşfedeceğimiz bir yolculuk. Kibar sözlerin ve iyi niyetli davranışların ardında gizli kalan yönümüzle yüzleşeceğiz. Çünkü bizler kötülüğü hep dışımızda aramaya eğilimliyiz. Oysa gerçek çok daha sarsıcı. Kötülük yalnızca dışımızda değil, içimizde de var. İçimizde pusuda bekliyor, sınırın hemen kıyısında saklanıyor. Bu bir umutsuzluk çağrısı değil, bir uyarı. Her birimiz düşündüğümüzden çok daha yakınız o çizgiyi geçmeye, en korktuğumuz şeye dönüşmeye. Bugün o düşüşe bizi nelerin sürüklediğini inceleyeceğiz. Nasıl masum görünen seçimlerin bizi aşağı çeken zincirlere dönüştüğünü ve çevremizin bizi nasıl tanınmaz hale getirebileceğini. Kemerlerinizi bağlayın. Bu yolculuk kolay olmayacak. Burada kusursuz kahramanlar ya da net kötü adamlar yok. Yalnızca kendi karanlık tarafıyla boğuşan insanlar var. Ve yolun sonunda size huzursuz edici bir soru soracağım, görmezden gelemeyeceğiniz bir soru. Eğer uçurumun kenarında dursaydınız, geri adım atacak gücünüz olur muydu? Yoksa düşer miydiniz?
Bugünkü konumuza dalmadan önce sizinle bir hikaye paylaşmak istiyorum. Bu sadece bir anlatı değil. Kendi içimizde yüzleşmekten korktuğumuz şeyleri yansıtacak bir ayna. Dikkatle dinleyin. Çünkü taşıdığı dersler bu yolculuk boyunca bize eşlik edecek. Soğuk, karanlık bir geceydi. Işığı yutacak kadar karanlık ve keskin bir soğuk vardı. Carlos, 30'lu yaşlarının ortasında bir adam, uzun bir iş gününün ardından evine doğru yürüyordu. Sokaklar bomboştu, sessizliği sadece ıslak asfalt üzerinde yankılanan adımları bozuyordu. Havada bir tuhaflık vardı, anlatılamaz bir gerilim. Nefes almayı bile zorlaştıran bir ağırlık. Bir köşeyi döndüğünde onu gördü. Titrek sokak lambasının altında hareketsiz yatan bir adam. İlk refleksi durmak oldu. Uzakta bir süre izledi, yaklaşıp yaklaşmamak arasında kaldı. Belki sarhoştur diye düşündü. Ama bir şeyler uyuşmuyordu. Adam hiç hareket etmiyordu, sanki yaşamla ölüm arasında donmuş gibiydi. Carlos derin bir nefes aldı ve temkinli birkaç adım attı. Şüphe göğsünde büyüyordu. Yaklaştıkça adamın kıyafetlerinin yırtılmış olduğunu gördü, bir mücadele yaşamış gibiydi. Ellerinin titrediğini fark etti. Soğuktan mı, korkudan mı bilmiyordu. Sonunda diz çöktü ve adamın omzuna hafifçe dokundu. O anda yabancı birden başını kaldırdı. Yüzü yara bere içinde değildi ama insan dışı bir ifade vardı: öfke, korku ve tarif edilemez başka bir şey. Carlos ne olduğunu anlayamadan adam fısıltıyla bir şey söyledi. Rüzgarla savrulan bir uyarı gibiydi. "İçeri alma, içeri alma." Carlos geri çekildi, kalbi göğsünden fırlayacak gibi atıyordu. Etrafta başka kimse yoktu. Sadece karanlık, soğuk ve o adam aynı cümleyi tekrar tekrar mırıldanıyordu. Sanki bu çaresizce tutunduğu bir mantra gibiydi. Sonra ışığın ulaşamadığı sokağın derinliklerinde bir şey hareket etti. Bir gölge, belki de bir figür, orada olmaması gereken bir şeydi bu. Carlos bir karar vermek zorundaydı. Bu adamı kurtarıp bilinmeyenle yüzleşmek mi, yoksa dönüp eve gidip bu rahatsız edici karşılaşmayı arkasında bırakmak mı?
Peki ya siz olsaydınız? Çünkü böyle gecelerde verilen kararlar yalnızca kim olduğunuzu değil, neye dönüşebileceğinizi de belirler. Bu hikayeyi dinledikten sonra insanın içinde bir huzursuzluk doğmaması mümkün değil. Bilinmeyenin eşiğinde durmak, karanlığa bakarken oradan size neyin bakacağını bilememek. Bu bizi kendi doğamızı sorgulamaya zorlar. Asıl sarsıcı olan ise şu: hepimiz ahlaki sınırlarımızın test edildiği anlarla karşılaşmışızdır. Kararlarımız karanlığa ne kadar yaklaştığımızı belirler. Peki bizi yanlış yapmaya iten nedir? Kötülük nadiren bir anda ortaya çıkar. Genelde ani bir patlama değil, değerlerimizin yavaş yavaş aşınmasıdır. Küçük gibi görünen seçimlerle başlar. Yanlış olduğunu bildiğimiz bir şeyi görmezden gelmek, sorgulanabilir davranışları o kadar da kötü değil diye meşrulaştırmak ya da sessiz kalmak. Bu önemsiz görünen anlar uçuruma uzanan köprünün tuğlalarıdır. Philip Zimbardo, Lucifer Etkisi adlı çalışmasında ürkütücü bir gerçeği ortaya koyar. Doğru koşullar altında hepimiz kötülüğün bir aracı haline gelebiliriz. Çünkü doğamız kötü olduğu için değil, çevremiz bizi hayal bile edemeyeceğimiz şekillerde biçimlendirebilir. İşte burada çevrenin kötülüğün tetikleyicisi olarak taşıdığı güç devreye girer. Kendinizi ünlü Milgram deneyinin içinde hayal edin. Otorite konumundaki biri size yanlış olduğunu bildiğiniz bir şeyi yapmanızı emrediyor. Size bunun gerekli olduğunu ve sonuçlardan sorumlu olmayacağınızı söylüyor. O an dur diyebilir miydiniz? Yoksa katılımcıların %65'i gibi karşı taraf acı içinde bağırırken bile elektrik şokunu artırmaya devam eder miydiniz? Çevre görünmez ama güçlü bir etki yaratır. Bizi iter, yönlendirir, hatta dönüştürür. Farkına bile varmadan bambaşka birine dönüşürüz. Stanford hapishane deneyinde olduğu gibi. Sıradan üniversite öğrencileri sadece birkaç gün içinde işkenceciler haline geldi. Neden? Çünkü onlara güç verildi ve sonuçlarına katlanmaları gerekmedi. Ama kötülüğü besleyen tek şey çevre değildir. Onu daha da tehlikeli yapan başka bir unsur daha vardır. Dil, kelimeler birer silah haline geldiğinde hipnotik bir güce sahip olurlar. Kabul edilemez olan birdenbire gerekliymiş gibi gösterilir. İşkenceye geliştirilmiş sorgulama denir, soykırım etnik temizlik olarak maskelenir.
Böylece bizi de farkında olmadan suça ortak eder. Ve bu sadece geçmişe ait değil. Bugün çevremize baktığımızda da aynı dinamikler devam ediyor. Parlak kelimelerle cilalanmış, manipülatif anlatılarla süslenmiş bir kötülük. Ama kötülük her zaman açık bir yüzle ortaya çıkmaz. Bazen sıradanlığın maskesini takar. Gündelik yaşamın içinde gizlenir, uygun anı bekler. Asıl soru şu: Carlos'un yerinde siz olsaydınız, bilinmeyenle yüzleşebilir miydiniz? Uçurumun kıyısında dururken geri adım atabilir miydiniz, yoksa düşer miydiniz? Sonunda bu ürpertici yolculuğun sonuna geldik. İnsan zihninin karanlık köşelerine, iyilikle kötülüğün birbirine karıştığı gri bölgeye göz attık. Ve içimizde hem ışığın hem karanlığın potansiyelinin yattığı gerçeğiyle yüzleştik. Mesele bu ikiliyi inkar etmek değil, onu tanıyıp yüzleşmeye hazır olmaktır. Carlos'un hikayesi ve Zimbardo'nun araştırması sadece birer anlatı değil, aynalardır. Kendimizi görebileceğimiz aynalar. Çünkü kötülük çoğu zaman büyük bir patlama değil, küçük tercihlerle birikir ve sonunda bizi tanınmaz hale getirir. Bu yüzden bir gün ahlaki sınırlarınız test edildiğinde durun, düşünün. Ve kim olmak istediğinize bilinçli şekilde karar verin. Çünkü uçurum her zaman orada olacak ama içine düşmek kaderiniz değil. İçimizde hem kötülüğe hem kahramanlığa giden yollar var. Eğer bu düşünceler seni etkilediyse ve hayatın gerçekleri hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorsan, kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma.